Arda Güler, 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda sergilediği başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Real Madrid gibi dünyanın önde gelen kulüplerinden birinde forma giyen Güler, özel hayatının yanı sıra aile hayatıyla da gündemde. Geçtiğimiz günler sevgilisiyle görüntülenen yıldız futbolcu bu sefer de ailesiyle gündeme geldi. Ablasıyla olan paylaşımı ise sosyal medyada büyük ilgi gördü. İşte Arda Güler'in ablası ve ailesiyle paylaştığı fotoğraf.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Milli futbolcu Arda Güler, sezon yorgunluğunu ailesi ve sevgilisiyle birlikte Bodrum'da atıyor. Tatilin keyfini çıkarırken zaman zaman sosyal medya hesabından da tatil görüntülerini paylaşıyor. Geçtiğimiz günler sevgilisi Duru Nayman ile görüntülenen Güler, bu sefer de ailesiyle birlikte verdiği pozlarla gündeme geldi. Son olarak Arda Güler'in annesinden aile pozu geldi. Arda Güler, annesinin paylaşımına annecim yazarak kalp emojisi bıraktı. Güler'in ablası Nurgül Güler de kardeşiyle pozunu paylaştı. Başarılı futbolcu da annesi ve ablasının paylaşımlarını sayfasından yayınladı. İki poz da sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Güler'in ablası ise güzelliğiyle dikkat çekti.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.